Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Hemen oyuna başlayalım. İlk rakibimizi bulalım. Hemen mini pekka bırakalım. Biraz mızraklı goblin. Adam da mini pekka attı. Bombacı. Devi hiç vurdurmadık. Tamam, diğer köprüden bir koçbaşı bırakalım. Bunu. Valkür biraz vuracak ama sıkıntı değil. Çok kişi geliyorlar. İlk önce şöyle bir oklar bırakalım. Hmm. Bombacı hiç vuramadan ölür. Bir tane vurdu her neyse. Mini pekka artı barbarlar basalım. Bütün iksirimizi harcadık ama yine de alacağız. Mızraklı bırakalım. üç taç çekeceğiz gibi geliyor. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle üç taç çektik. Ama yine de garanti almak için sağ kuleyi almak istiyorum. Mini Pekka bırakmasaydı sağ kuleyi de almıştık. Hmm. Bombacı bırakalım, hem dikkat dağıtıcı hem de hasar olarak. Güzel. Bizim daha fazla seviye ama yine değil. Bizim bombacı öldü. Hayır. Tam derinde kullandı. Ama biz de topu kullanırız. Uzun zamandır top için bekliyorum. Evet, üç taç çektik arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ikinci rakibimizi bulalım. Evet, ikinci rakibimiz de karşımızda. Adam bizden üç kupa fazla. üç kupa bak arkadaşlar. Direkt bir köprüden koçbaşı. Diğer köprüden de barbarlar basıyoruz. Bak, tahmini gördünüz. Haydi vurdurtmayın. Uf. Sağ kuleyi aldık arkadaşlar. Hmm, mini Pekka bıraktı. Top şöyle koyarsak alır mini Pekka'yı.
Güzel. Buraya direkt silahşör basacağım. Bir kere vursa bile alır zaten o kuleyi. Köprüden şeyi bastı. Kafes bastı. Biz de mini pekka artı goblinler basalım. Hiç vurdurmayacağız mini pekka'ya. Ah bir kere vurdu. Adam burayı savunmaya uğraşırken diğer taraftan koçbaşı bırakalım. Barbarları çektim. Çok güzel oldu. Kuleye vursaydın iyiydi be abi. Hmm. Top. En mantıklı karar. Hemen arkasına bir bombacı. Vurmayın be, vurmayın. Mızraklı goblin bırakalım. Çünkü hatamız devam edecek. Bombacı biraz yavaş kalıyor maalesef. Şuradan bir şeyler basabilir. Ah be, köprüden basmayı tercih etti. Valkür çok vuracak, çok vuracak, hem de çok fazla vuracak. Direkt mini Pekka'yı bırakalım. Bir tane daha vurdurtma mini Pekka aslanım benim. İyi oyundu diyelim. Şu an bir şey harcamak istemiyorum. Direkt koç basıp basacağım. Dev de gitti. Haydi koçbaşı. Vur aslanım. Bu kadar basit. Şuradan barbarlara basalım. Şimdi adamın ah top şöyle. Olamaz. Şöyle bir eyvah diyelim, adamın canını sıkalım. Psikolojisini oynayalım. İkinci maçımızda da üç taç çektik. Hemen son rakibimizi bulalım. Goblin kulübesi verme Allah aşkına, ben ne yapayım Goblin kulübesini ya. Top ver. İyi gibi. Dolsun iksirimiz. Güzel bir şey atak yaparız. Hmm. Koçbaşı geliyor. Arkadan iksir, iksirimizi harcamadan koçbaşını döndürmek için aldık bunu. Şimdi adam arkadan devle başladı. Ve bunu basalım. Hem atak yapsın hem de devi tutsun diye. Mini Pekka. Şuraya mızraklı goblin.
Öldürün artık şu devi. Olsun da hiç sıkıntı değil. Arkadan barbarlar. İksir dönsün. Önlerine silahşör basacağım. Yok, iksirimizi harcamayalım. Diğer köprüden koçbaşı basarız. Güzel. Bütün iksirini adam buraya harcadı. Biz o sırada sağ kuleyi alacağız. Şöyle bir top bırakalım Valkyrie okçular için. Hay. Şöyle oklar bırakalım. Heh, gel bakalım gel. Mini Pekka dev yapıyor adam. Bize şöyle mini Pekka bırakalım. Bizimki altı seviye aslanım. Mini Pekka ölme Allah aşkına. Tamam, direkt şuraya koçbaşını bırakalım. Oraya mini Pekka alır çünkü. Valkyrie bırakmasaydı alırdı. Daha doğrusu. Adamın iksiri dönmeden bir atak yapalım mı diye düşünüyordum da olmaz. Barbarlar basalım. Bir de bombacı. Her, herkese vursun. Hadi. Vah, vurdurmadık. Tamam, adam bütün iksirini harcadı. Bu yüzden atağa başlıyoruz. Şuraya bu oklar. Yap sen yapacağını yap yap. Şuraya bir de barbarlar. Direkt silahşör. Bombacı. Artık her şeyi oraya spamlıyoruz. Üç taç çekmeye uğraşamam. Zaten çekemem diye. Doğru, ani ölüme geçtik. Bir de mini Pekka. Şu topu çok hızlı döndürüyor. Artık okları döndüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Hadi son bir atak denemesi. Keşke olma, yapmasaydık. Çok geriden bastım, olmaz. Mızraklı goblini de bırakalım. Top.
Tamam. Direkt slasher. Tamamdır arkadaşlar. Slasher bir tane vurursa bile alırız. Yapma ya emmi. Koç başına erken attık biraz. Şu ölsün. Şu oklar. Heh, hadi. Hadi. Var kuleye diyecektim. Olmadı. Direkt mini pekka bırakalım. Bir de barbarlar. Atağa devam ederiz. Direkt mızraklı goblin. Biraz bombacı. Adamı atak atağa boğuyoruz. İkinci mini yok. Buradan basacağız. Bu kadar. Bravo diyelim. İyi oyundu. Gerçekten güzel oynadı. Devi tutturup tutturup diğer köprüden basıyor. Minyonlar falan ver, ben ne yapayım ya. Ver şunu. Koç başına. Heh. He şöyle. Koç başını yükselt. Nerede koçbaşı? Ya şu koçbaşının evrimini çok istiyorum. Çok istiyorum. Çok güçlü. Giderken bir de herkes alıyor ya. Çok güçlü ya. İstiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Ama yine de yapabileceğimiz bir şey yok. üç taç açalım. Atalım. Ama üç taç. Bir de mor. Güzel. <laughs> Şunu istiyorum arkadaşlar ya. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Lütfen ka- kanala abone olmalı, olmayı ve be- videoyu beğenmeyi unutmayın.